Ordu'nun Fatsa ilçesindeki sporcular antrenmana giderken sokakta aç kalan hayvanları gördüler. Hayvanların durumundan etkilenen sporcular karate hocalarına durumu ilettiler.
Uluslararası şampiyonada kazandığımız birincilik kupasını biz açık artırmayla satmayı düşünüyoruz dediklerinde ben çok onur ve gurur duydum.
Bu fikri senseyimizle tartıştık. Aynı zamanda DASKUT kurtarma ekibiyle birlikte. Onlarla bir anlaşma yaptık. Kupayı açık arttırmaya çıkardık.
Birincilik kupasına iş insanı Hüseyin Pelit talip oldu.
Kupalarını aldım, tekrar geri iade ettim ve sokak hayvanlarına katkı olsun diye onların sponsorluğunu yapmaktan çok mutlu oldum. Gözlerinden heyecanları belliydi.
Mama için gerekli parayı temin eden karateciler fedakarlıklarıyla hayran bıraktı.
Kulübümüzün önünde yatan bir köpek vardı. Etçinin önünde yatıyordu ve biz de onun aç olduğunu gördük. Çaresiz kaldık. Biz de sporcu olarak, hani öğrenci olarak gücümüz de bu kupayı satmaya yetti.
DASKUT Arama Kurtarma ekibi ve karate sporcuları kırsal bir bölgeye gelerek bağışlanan köpek mamalarıyla sokak hayvanlarını beraber beslediler.
Korkma kızım, korkma, bir şey yapmaz. Yavaş yavaş.